Şimdi son dönem beklenecek. Ee, esas gerçek mesele bu arkadaşların büyük bir kısmına siyasi yasak gelebilir.
Kimlerin? Özgür Özel'in çevresindeki isimlerin mi?
on üç kişi dikkat eden vardı. Ankara'daki ceza davasını biliyorsunuz.
Evet.
on üç kişi, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı var, İstanbul Belediye Başkanı var, Özgür Bey var, Ali Mahir var, Veli Ağbaba falan var ya bu tipler.
Evet. Tamam.
Bunlara siyasi yasak da gelebilir.
Özgür Özel dahil.
Kurultay yapmış olabilir. Evet. Özgür Bey de var orada biliyorsunuz, izlediniz.
Evet.
Siyasi yasak gelebilir ve bunlar e, siyasi yasak geldikten sonra dokunulmazlık hakkı için fezleke hazırlanır ve bu kurultaya olabilir.
Yargılanırlar.
Bu kurultaydan sonra aday olamayabilirler gerçek kurultaya. Yani süreç o kadar karışık ki diyeceksin ki müneccim misin?
Ha. Evet, karışık.
Yok değilim. Sadece okumaya çalışıyorum.
Siz tecrübeli bir siyasetçisiniz.
Evet, bir okumaya çalışıyorum.
Neler gördünüz?
Böyle yani her şey çantada keklik değil. Gün doğmadan neler doğar.
Aa, bu da çok enteresan.
Siyaset yirmi dört saat geç, yirmi dört saat erken.
Evet. Şimdi üçüncü, üçüncü denklemi de söylediniz.
Demirel'in söylediği gibi. Tabii. Evet.
Dört. Kemal Kılıçdaroğlu bu denklemin içinde nerede duruyor?
Şöyle Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki parti temizlensin, ben hiçbir şey istemiyorum.
Tamam.
O tamamen kendine yapılan haksızlıkları kendine sindiremiyor bir kere. En yakın arkadaşları, evet, yani şimdi bireyselden kurtuldu gibi geliyor bana.
Sırtındaki hançeri çıkarmak istiyor. Evet.
Toplumu düşünmeye başladı gibi geliyor. Çünkü en büyük e, hançeri bize Kemal Bey vurdu.
Siz de hançerliydiniz, doğru.
Tabii Kemal Bey vurdu.
Evet.
Yani aday olmayacağım dedi. Biliyorsunuz bizi, arkadaşlarımızı dışladı.
Evet. Evet.
Şimdi geriye dönük çok eleştirmek istemiyorum.
Evet, Baykal dönemine <laughs> gitmeyelim şimdi.
Ama tabii ama ama doğru. Yani bizim gibi arkadaşlar kalsaydı bu kırk tane milletvekili gider miydi öbür tarafa, müsaade eder miydik? Kemal Bey kandırdılar diyor.
Evet.
Ben diyor yapmadım diyor. Doğru. Özgür Özel ve arkadaşları yaptı.
Evet.
Bir kısmını Veli getirdi. Bir kısmını Ali Mahir getirdi. Bir kısmını yanında bulunan arkadaşlar getirdi. O Adana milletvekili işte. E, e, o, Kemal şeyin Özgür Bey'in o da arkadaşım eczacılıktan biliyorsunuz.
Evet.
E şimdi e, bütün bu sebeplere müsaade eder miydik? Biz etmezdik.
O defter kapandı ama.
Evet, kapandı. Şimdi bıraktık.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu
Artık kendi bireysel hırsından ziyade Kemal Bey şimdi partiyi arındırmak, temizlendirmek istiyor.
ha, partiyi temizlemek mi istiyor?
Ama diyor ki temizledikten sonra bir arkadaşımıza bırakırız, ben de evime çekilirim. Okuduğum şey, konuştuğum, aldığım bilgi değil, ben onun görüşmemden okuduğum şey.
Peki. Ha. Evet.